Burası Ellesmere Adası. Kuzey Kutbu'na en yakın kara parçası. Şu an kış ve bu uzun dört ay boyunca burayı aydınlatan tek ışık kaynağı aydı. Bu karanlıkta hayatta kalabilen az sayıda yaratık mevcut. Bunlar aylar boyunca güneş ışığı olmadan yaşamakta uzmanlaşmışlar. Misk sığırları, son buzul çağından arda kalanlar. Yaz boyunca otlamaları sonucunda sağladıkları yağ rezervleri acımasız kış soğuğunda hayatta kalmalarını mümkün kılacak. Ve bu onları sıfırın altında yaşamakta uzman bir başka canlının ana hedefi haline getiriyor. Kutup kurtları.